Bana ne olur selam söyleyin. Seda Hanım'a da çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
Hep seyrediyoruz.
Eksik olmasınlar.
Hakikaten candan kelimelerdi. Ve bir sürü insan vardı ama onlar yarıp geçti geldi.
Ne güzel.
Dediler ki Solmaz'a söyleyin. Bizim delikanlılarımız farklıdır. O çocuğu da çok seviyoruz. Alacaksa alsın, bırakacaksa bıraksın. Burası İzmir değil. Biz televizyon dediler ben o selamı size getirdim.
Anlamadım.
Ben de anlamadım.
Selam mı alacakmışım?
Nurullah'ı alsın.
Evet.
Demişler ki Nurullah'ı alsın.
Alayım ben onu hemen ama kusura bakma Selçuk, çok moralim bozuk.
Hala nasıl oturuyor ben anlamadım ki orada.
Bak.
Ben otururum, ben sana dedim.
Bu sözlere.
Ben ilk defa dedim ki sana pes etmeyeceğim.
Ha.
Ettir de göreyim diyorum ben de sana.
Hafta sonu
İnanın böyle söylediler.
Alırdım onu. Alayım değil. Alırdım onu ama beni böyle kabul etseydi alırdım.
Sen beni nasıl alırsın ya? Beni nasıl alacaksın Solmaz? Sen bu oyunla beni alamazsın. Alamazsın.
Alırdım diyor bak, alırdım.
Alamazsın.
Alırdım.
Alırdım.
Alırdım dedi.
Alırdım.
Ya ben çok seviyorum.
Nurullah'ın hafta sonu nasıl geçmiş merak ediyor musunuz? Bir bakın çocuğuma bir bakın.
Kesin gitmiştir Serkan Kaya'yı dinlemeye, Kala Kaldım şarkısını dinlemiştir.
Ah çocuğum.
Ah ne yar yar, yine başımda sevda.
Erkekler ağlamaz diyordu Sezen Aksu şarkısında. Ama aşk acısı pekala ağlatıyor bir adamı. Tıpkı geçtiğimiz hafta Nurullah'ın yaşadıkları gibi.
Nurullah ne oldu?
Benim kaldıramayacağım şeyler. Seda abla işte böyle hep içime içime vuruyorum işte.
Bence acısından ağlıyor.
Sana üzülüyor.
Tabii ki de.
Bir de çocuğa diyorlar egosu tavan diye. Bak kimin egosu tavan.
Bu saatten sonra taban yapacak yani. Yapacak hiçbir şey yok.
Solmaz'a olan aşkı yüzünden gözlerinden süzülen damlalarla psikolojisi alt üst olan Nurullah, çareyi sineye dönmekte buldu ve soluğu memleketinde aldı.
Burası iş yerim. Vakit buldukça tabii ailemin yanına gelip gidiyorum. Onlara yardımcı olmak zorundayım tabii. Geliyorum abimle beraber işte emlak iş yapıyorum burada.
Emlakçılık yapan Nurullah ofisine atıyor kendini her hafta sonu.
Kısmet için oradayım biliyorsun. Kısmetimi arıyorum orada. Nasibim de burası tabii.
Evleneceksen Gel stüdyosunda bir aile ortamı yaşasa da gerçek ailesinin yanı bir başka tabii.
Bütün ailem burada benim.
Da imkansızlarmış.
Verdiğim. Ne yar
Sen belki benimdi. Sana sevdiğim diyemem, yalan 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 yalan, vallahi yalan. İnan ki.
Yalan. Sen kara sevdamsın benim, duman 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 duman, hasretim tüter içimde yanan. Ah le yar yar, yine başımda sevda. Ah le yar, geceler kara zindan. Ah le yar yar, bir parçacık canım kalsın, onu da sen. Ah le yar yar, yine başımda sevda. Ah le yar, geceler kara zindan. Ah le yar yar, bir parçacık canım kaldı, onu da sen al.
Nurullah, bu kız sana beni böyle kabul et derken aslında şunu söylemek istiyor. Bu kızın hayalleri var. Bu kızın yapmak istediği şeyler var. Asena ablası gibi Türkiye'nin ve dünyanın en ünlü dansçılarından biri olmak istiyor.
Bak sinirlendim. Uğur abi yapma ya.
Ama bakın, sahne insanı böyledir. Eğer onu sahneden alırsanız o insan ne evinde mutlu olabilir ne evliliğinde mutlu olabilir. Sanatçı ruhu başka bir şeydir. O sahnede ruhunu doyurur. Bu kız böyle bir şey. Bu kız ruhu doyuyor sahnede ve hayalleri var. Sen ona dans etme dediğin zaman aslında hayallerinden vazgeç diyorsun. Bu da
Parçanın sonunda çok ufak bir şey var. Bir parçacık canım var, onu da sen al diye.
evet.
O zaman bir parçacık canım var, onu da bana bırak Solmaz, onu da sen alma o zaman.
Hala konuşuyor. Bu nasıl böyle konuşabiliyor? Ben hayret ediyorum ya. Bu nasıl hala böyle konuşabiliyor?
Deli gibi bir şey oldum. Bir gülüyorum, bir ağlıyorum.
Hayret. Sen böyle nasıl konuşabiliyorsun? Ben sana hayret ediyorum ya.
Allah biliyor musun Seda abla parçalanmıştır.
Ben burada içim gidiyor, ben üzülüyorum.
Nasıl oturabiliyorsun?
Ben burada oturacağım ve o kızı sana unutturacağım diyorum.
Sen nasıl oturabiliyorsun?
Hadi pes etmiyorum diyorum.
Sen.
Ben de sana hodri meydan diyorum. Daha ne diyeyim? Hala diyorsun ki Sevda. Ben senin parçanı belirledim. Sen kala kaldınsın, anladın mı?
Benim sıradaki taliplerim birazdan görürsün Selçuk.
Sen tek başınasın. Hala bak, hala ne diyor biliyor musun?
Ben yalnız kalmam.
Taliplerim diyor.
Ben yalnız kalmam.
Hala taliplerim diyor bak hala.
Eğer o kız benim sevgimi hak etmiyorsa ben şimdi de söylüyorum.
Seni alkışlıyor. Sıradaki taliplerini de seni de alkışlıyorum.
Oyununu bırakmadığı sürece bu iş olmaz. Olmaz. Olmaz.
Hala taliplerim diyor abla ya.
Sen oyununu bırakmadığı sürece olmaz.
O hala
Sakin olun.
Olmaz.
talibim diyorsun, hala diyorsun ki o şarkıyı ona armağan ettim. Böyle bir şey var mı
Zaten
Güzel güzel konuş.
ya?
o adam senin karşında olduğu sürece zaten ilişkimiz de zorlaşacak.
Peki. Peki.
Onu da söyleyeyim.
Karşımda olduğun sürece dedin, mikrofonla beraber bir çık bakayım biraz dışarı. Çık çocuğum. Çık çık çık.
Güzel güzel konuş.
Oh be.
Heh. Anlaşıldı böyle, anlaşılamayacak bir türlü.
Onun dışarıda işi var.
Evet çocuklar. Karşınızda oturduğum müddetçe konuşamıyorsunuz. Bence şuraya gelin, çaya oturun bir. Biraz konuşun. Hadi gelin.
Çünkü Selçuk iddialı. Selçuk diyor ki ben unutturacağım, yaralarını saracağıma inanıyorum. Ama Nurullah karşımızda oturduğu müddetçe olmaz diyor. Nurullah'ın da talibi var. Şuradan gelsin. Onun için yolladım.
Nurullah talibini mi görecek birazdan? İyi.
Çok kötüyüm. Bayıldım bayılacağım.
Yok, yok.
Sakin ol.
Çok azıcık çıkayım.
Olmaz.
Otur, su getirin.
Su getirin.
Su getirin bana.
Su getirin.
Bunun üstüne bir
Su getirin.
Nurullah geliyor.
bardak.
Kala kaldım kışın ortasında yine. Yine aldandım sonunu bile bile, cennetten kovuldum isyan ede ede. Hiç utanmıyor.
Nurullah tekrar soruyorum. Bunu kasıtlı olarak tekrar tekrar soruyorum ki.
Bak yönetmen yakaladı o yaptığını.
Yani ne yaptı?
Uğur görmedi.
Elimi almak istemedim.
Ne yaptı? Ne?
Solmaz'ın gözyaşlarını silip bıraktığı mendili koltuktan böyle eliyle itti, ayağıyla da arkaya itti. Yönetmen de gördü benim gördüğümü. Bravo Ayça, seni tebrik ediyorum.
Ne yaptı, ne yaptı?
Senin gözyaşlarını sildiğin peçeteyi alıp kokla.
Mendili şöyle yaptı.
Sen busun bu. Ben bugün daha iyi anladım ya.
Aa, işte aferin ha.
Ya sen
Peki.
Nurullah, talibim var.
Efendim anlamıyorum.
Tekrar
Şarkının adı neydi?
Birazdan görürsün.
Tamam.
Evet.
davet ediyoruz. Selin Hanım geliyor efendim. Buyurun Selin Hanım.
Her yerde okyanus sen boğuldun derede. Zamanla unutulur hani aklın nerede? Saatin mi bozuldu niye kaldın geçmişte? Al bir zaman bir de akıl, bu da benden sana hediye.
Hoş geldin.
Kulaklık düştü.
Evet, Selin'in mikrofonunu düzeltelim.
Biz bir şey söylemedik ki, buradan bir nişan çıkarttık sadece.
olmuyoruz. Nişan çıkar dedik Murat, ne oldu?
Ne bir şey demedik ki biz.
Köpeği çıkarın.
Biz bir saygısızlık etmedik Murat abi.
Bak zaten çok sinirliyim.
Tamam, sakin olun.
Sen sinirden oynarsın da şimdi.
Tabii ki de.
Aa!
Tabii ki.
Bayağı bildiğin.
Tabii ki.
Sinirden değil de Nurullah'a talip geldi diye oynar.
Bildiğin bir oyna, bildiğin.
Oynayayım.
Bir sinirden bir oynasın, merak ettim. Şimdi sinirden iyice oynarsın sen. Yolla.
Evleneceksen gel. Evleneceksen gel.
Bir tane.
7 yaşında bir kızım var.
Ne zaman evlilik geçirdin peki?
2010'da.
2010'da. Ayrılma sebebiniz çok özel değilse anlatır mısınız?
Şiddetli geçimsizlik.
İşte
Kaç yaşında çocuğun?
7.
7.
Evet.
22, 15 kaç?
7 yaşında mı 2 mi yaşı?
7.
Kız kaç yaşında?
14.
14 yaşında annem oldun.
Evet.
Yapma ya.
14 yaşında anne olunur mu diyeceğim.
Olunmuş canım işte. Olunuyormuş.
Peki bunu aileniz mi istedi hani evlenmenizi yoksa birbirinizi severek mi evlendiniz?
Yani severekti. Geçinemedik, ayrıldık.
14 yaşında bir insan nasıl evlenir? Nasıl geçindiniz? Sizden büyük müydü peki eşiniz?
Büyüktü, evet.
Kaç yaşındaydı?
Şu an 28 yaşında.
O zaman kaç yaşında oluyordu işte?
O zaman 20 falanmış o da.
Hı.
19.
Neden bu kadar erken peki?
Özel konular, onlara girmezsek şimdi.
Doğrudur. Ailenle peki görüşüyor musun? Ailenle bağlı.
Kendi ailemle kalıyorum şu anda zaten.
Kendinden. Çocuk da annenle kalıyor o zaman.
Ailemin yanındayım. Ben de evet.
Hmm. Nerelisiniz?
Aslen Antalya.
Antalya. Ben az önce bir şey merak ettim. Burada şimdi Solmaz burada oynarken sen de yerinde duramıyordun, oynuyordun.
Evet.
Sende de bir romanlık var gibi.
Yani aslen romanım gibi bir şey.
Asıl roman değil mi?
Selin sen de mi romansın?
Yani roman sayılırım.
Aha. Rakibin roman.
Ben de.
Hadi bakalım.
Sıkıntı yok ya.
Oynamayı seviyor musun?
Sıkıntı yok.
Pek oynamam.
Oynamazsın.
Evet.
Nurullah sen dans etmenizi istemiyorum dedikçe sana dansı seven kızlar gelecek sanırım.
Oynamazsın müzik.
Böyle çekiyorsun bak işte, gördün mü?
Ha ha hay.
Peki sana bir şey soracağım.
Çek tulumbayı.
Romansın, romanlara gerçekten çok saygı duyuyorum ve çok çek çek ağzımdan çıktı.
Bak ne diyor bak, çek tulumbayı diyor.
Sen ancak burada tulumba çekersin. Yanındaki de sana tulumba tatlısı alsın. Beraber de yersiniz orada. Şimdi romanlara karşı gerçekten çok büyük saygım var Seda abla.
Bu seni hiç ilgilendirmiyor artık.
Bir de çok roman arkadaşım oldu bu konular yüzünden falan.
Tabii ki canım, herhalde.
Evet. Hani oturup kalkıyorum. Gerçekten çok güzel kültürleri var ve saygı duyuyorum. Şimdiden söyleyeyim.
Ya senin romanlara karşı bir tavrın yok. Senin hayatındaki kadının oynamasına karşı bir tavrın var.
Karşıyım, evet.
Heh.
Şimdi
Bu roman olur. Yok efendim Balıkesirli olur mesela Ayşe. Oynamadan duramam diyor. Yani bunun romanı roman olmayanı yok. Sen oynatmam karımı diyorsun. Aferin.
bir şey merak ediyorum. Hani romansın, bak başta söylüyorum, saygı duyuyorum. Dediği gibi her nereli olursa olsun. Hani oynamaya gerçekten karşıyım. Neden karşıyım? Bilmiyorum yani, ben o an benim görüştüğüm bir insan veya sevgilim olduğu insan kaldıramıyorum. Bir kıskançlık giriyor içime. O da artık içime vura vura sıkıntılar oluyor. Peki benim için bir fedakarlık yapar mısın? Bırakır mısın mesela sana sen oynama?
Tabii ki de saygı duyarım. Pek oynamam.
Solmaz, duydun mu bunu?
Çek tulumbayı. Çek çek çek.
Selin oynar mı acaba?
Yok.
Selin oynasın mı?
Oynamasın. Oynamam ben.
Kalk kız oyna. Kalk kız.
Oynamam canım.
Oyna dedim sana roman arkadaşım. Ben senin kanındanım, bak beni mi kırıyorsun ama? Lütfen oyna.
Oynuyor mu?
O zaman ben oynarım. Hemen oynayayım. Hemen. Ver Semra dedim.
Dur senin benim Semra Hanım ve benim favori şarkımız var. Seviyorum. Oydu değil mi Semra Hanım?
Sana göre sevmeler lay lay lom neydi Seda abla, öyle bir parçanız vardı ya.
Evet. Duygu.
Seviyorum diye bir
Ona göre lay lay lom.
Nasıl romansın sen?
şarkı var. Semra Hanım'la ben bayıldık.
Hayır.
Onu bulun, onu yollayın. Onu söyledim mi? Hangi biliyorlar mı? Solmaz o şarkıyı.
Söylesene. Ah aman aman. Ah.
İşte efendim ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, bu iş böyledir.
Evet.
Nurullah ben istemiyorum dedikçe ona böyle dansı seven hanımlar gelecek.
Gördüğünüz gibi Selin de roman kızıyım dedi. Çıktı geldi. Evet, buyurun bakalım. Gelsin bakalım şarkı. Aman aman.
Aman aman.
Alamayasın bak burada.
Bu şarkıyla oynadığında vücut dilini o kadar güzel kullanıyorsun ki seviyorum seni diye. Tabii anlayana, evet anlayana ama o da diyor ki git.
Anlayana.
Ne bana bakıyorsun, ben ne yapayım ya?
Kurt bakışı yapıyor oradan.
Selçuk, hala nasıl oturabiliyorsun orada?
Ben oturuyorum bak gayet rahat.
Sen kendine bak.
Senin gibi kurt bak, kurt gibi bakmıyorum böyle. Hala karşında talibim var böyle yapıyorsun.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen bana hiçbir şey söyleme.
Gerçekten de bak sen zaten bir şey söyleyeyim sana.
Talibim var hanımefendi. Hanımefendi var yanında, hiçbir şey söyleme bana.
Hani şey yine haddimi aşmayacağım. Farkında mısın? Gene geldi gene burada oynadı.
Yani bir delikanlıya yakışmayacak ithamlarda ve tavırlarda bulunuyorsun.
Ben bir şey yapmadım ki anneciğim. Hayır baktığı şey niye zoruna gidiyor anlamadım ki ben.
O seviyor, bu da seviyor.
Tamam.
Ama sen eğer ciddi niyetli bu kıza karşı gerçekten delikanlı gibi davranacaksan zaten şu tavır ve şu çerçevede olmazsın.
Sebebidir, saygı duyuyorum. Tamam da o bana nasıl laf söylüyor?
Hiç.
Bana ne diyor?
Hayır, yanlışsın oğlum.
Onu, ya Semra anne.
Hem de tepeden tırnağa yanlışsın.
Vallahi ben
Kusura bakma. Kusura bakma.
Ne yapması lazım?
ne yapmam lazım?
Semra Hanım dur bakalım Selçuk.
Madem öyle oynuyor musun?
Heh.
Ben de sana müsaade ediyor muyum? Delikanlı gibi varım deyip ilgini bu tarafta tutacak.
Varım diyor çocuk.
Ben varım diyorum, daha ne yapayım?
Hayır.
Ben bu kıza oynamam mı diyeceğim?
Durmadan karşı tarafa laf atıyor. Öyle varım olmaz.
Tamam da niye zoruna gidiyor ki o zaman karşı taraf? Böyle bakıyor kıza doğru.
Ama o zaten herkesin
24 saat.
Zoruma gitmiyor bak.
gördüğü, seyrettiği bir sevgi yaşıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Selçuk bana bak bana.
Lütfen. Lütfen.
Ben gerçekten yanındaki insanı sevdim, anladın mı?
Olmaz.
Gerçekten sevdim. Bak bana bak bana.
Ya geçmiş geçmişte kalmıştır.
Sen buna saygı duy veya duyma. Bu da benim umurumda değil.
Benim de umurumda değil.
Benim unutamadığım şeyler var mı? Şu anda ben burada talip bekliyorum. Niye bekliyorum biliyor musun?
Niye?
Sırf ona ben ona zaten sözümü geçiremedim diye.
Yani o zaman niye laf atıyorsun?
Bak ben sana hala söylüyorum bak beni bir dinle. Eğer şu anda zaten saygısı olsaydı gelip de burada oynamazdı. Bana saygısı da kalmamış.
Oynar ya, o kız oynar.
Bana
Ya kız
Oynayacağım.
saygısı da kalmamış.
oynamasını oynamak için stres atıyor.
Ben tabii ki de taliplerimi bekleyeceğim. Bak ben buraya evlenmeye geldim.
Kendini mutlu hissediyor. Ne yapsın sen kıza oynama oynama diye kız stres atıyor kendi. Bak biraz önce kız gözyaşlarıydı, şimdi gülüyor.
Gerçekten senin rahatsız oluyor musun bu durumlardan?
Hangi durumlardan?